Arkadaşlar ben Ba. Bugün sizlerle e, Slither nokta io serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, bugün sizlerle hemen oyunu başlayalım isterseniz. Ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım ya. Aklıma isim gelmedi. <laughs> Of burada of birisi ölmüş mü? Yok, ölmemiş. Ölmüş gibi geldi. Bugün arkadaşlar Minecraft gelecek. Ee, çok az, evin çok az bir şeyi kaldı. Bayağı bir eşya falan da topladım. Demir falan da var. Ama o kadar çok değil. on yedi tane falan. Abi dur dur dur. Ee, işte on yedi tane falan bayağı bir odun falan topladım. Sadece evin çatısı kaldı. Onu da yaptıktan sonra bitecek arkadaşlar. Ve bugün kesin gelecek büyük ihtimalle. Bir aksilik çıkmazsa. İşte böyle şu an iki yüz kırk sekiz, iki yüz altmış bir şu an. Hemen şöyle gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Dur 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 dur. Dur, yaklaşma bana. Bak şu miniklerden çok nefret ediyorum ya. Çok sinir ediyorlar. Minicik bir şeyler on bin puanlık bir şey yiyorlar. Bu arada birinci on iki bin on üç binmiş pardon. on üç bin ee, ilk ona girmemiz için yedi bin yapmamız lazım. Yaparız var ya. Yapacağız lan. İnat değil mi? Yapacağız. Hadi. İlk ona girsek bile bizim için e, iyi bence. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hop hop hop. Seni alabilir miyim? Yok. Sağ ol. İçine alma, almayayım ben. Teşekkürler. İçine alacak beni. Ben biliyorum abi. Bu hiç uzun yok mu ya? Hepsi kısa abi. üç yüz, şu an üç yüz yetmiş dokuzuz. Hadi. Bak seni alacağım. Seni alacağım. Alamadım, alamadım, alamadım. Sen ölsene. Ay bok. Adamın ismi Bok. Çok güzel bir isim. Ama onu böyle yedim. Hadi bakalım. Şu önümdeki griyi alabilirsen var ya çok iyi olur. Hadi gel buraya. Ya sadece birazcık yiyeceğim, bir şey olmaz ama derken burayı alalım. Burada bayağı bir ıı, skor var. Dur seni alacağım. Gel buraya. Of of orada var. Of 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 of. Of çok fena döndük. Acayip iyi oradan döndük. Hadi helal, iyi gidiyoruz. Şu an iyi gidiyoruz. Of birinci on beş bin olmuş. İlk ona girebilmemiz için sekiz bin. Abi dur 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 dur. Dur dur dur. Yemedi. Yemedi adam. Hadi abi şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım ne yapalım. Şu ilerleyelim. Şu kırmızıyı içimize mi alsak? Yok. Uf uf orada biri gitti. Biri gitti biri gitti. Tamam onlar benim. Onlar da benim. Hadi kardeş payı yaptık bak. Kardeş payı yaptık. Şimdi gidebilir miyim? Teşekkürler. Oh be bin üç yüz olduk. Hatta bin dört yüz olduk. Aynen. bin dört yüz of. O minik beni alacaktı. bin dört yüz olduk şu an. Hadi abi. Şu of. Abi şu yeşil ölmüş sandım abi dur. Onu vermem sana. Onu vermem sana. Yani veremem. Hemen şöyle alalım. Hadi abi şuradan şöyle gidelim.
Hoppa hoppa hoppa. Dur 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 abi çok fena refleks yaptım. Çok fena yaptım, böyle gidersin. Böyle ölürsün, bana afra tafra yapmayacağım. Anladın mı kardeş? Seni şöyle alalım. iki bin oldu. iki bin olduk, hadi. Hadi abi yapacağız. Alt, abi altı bine düşmüş. Seni alacağım, gel buraya. Abi sen de yemedin ya. Kardeş yapma şunu ya. Of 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 of. Onu vermem size. Onu bak size vermem. Alın hadi on, onları da kardeş payı yapın aranızda. Hadi abi on dört bin, alt, birinci on dört bin, onuncu da altı bin. Biz üç biniz. üç bine çok yaklaştık. Hemen alalım böyle. Of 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 of. Hadi abi. Abi on, onu ben alsam teşekkür ederim. Teşekkürler. Of abi orada da bir gitti. Onu da alabilir miyim? Teşekkürler. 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 Ah. Çok harika oynadım. Harikayım yap. Harikayım yapalım ismini. Aç gözlü olmamın olduk ve <laughs> faydaları. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Of of abi dur dur dur. Şunu alalım biz. Aynen abi. Bak sen gider misin mor? İsmin neyse bilmem bilmem ne ne lady maydi falan diyorsun. Kes sesini, ağzını yüzünü kırarım. Hadi abi. Şu gri ölmesini bekleyeceğiz. Of abi şu mavi de ölse, şu mavi ölse var ya. Abi griye bak. Abi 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 abi. Harika bu. Harika abi. Harikasın sen. Harikasın sen. Harikasın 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 harikasın. Of of. Çok fenaydı. Şunu alalım buradan. Artanları alalım. Bayağı iyi oldu bence bu. Direkt ben bin yedi yüz olduk be. Harika gidiyoruz. Hadi yapabiliriz bunu. Hadi o, ilk ona gireceğiz. Birinci olmak değil de ilk ona girmek istiyorum burada. Abi of. Seni içine al, içime alacağım. Aldım. Bittin sen. Sen bittin. Sen bittin. Şimdi abi dur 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 abi. Ölmek ister misin? Öldüm bak böyle. Böyle ölürsün dostum. Tamam mı? Of ben buradan çıkayım. Yoksa beni öldürecekler. Böyle gidelim. Abi yemedi. Ölmedi abi o. Ölse harika olacaktı. Ölmedi. Şimdi abi dur. Abi. Abi yaptığım hataya gel. Çok kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım. Gerçekten bayağı kötü oynadım orada ya. Of. Hmm. Hmm. Çok kötü oynadık. iki bin yedi yüz yirmi iki olmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ve eğlendiyseniz videoyu beğenip paylaşıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.